La lay la lay la lay la lay la lay la lay lay, harbiden de kolpasın hayat. Lay la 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 lay lay, harbiden de kolpasın hayat. Sisli bir cuma akşamı, elimde bir dal sigara, yürüyorum ıssız sokaklarda. Aklımdasın her dakika, özlüyorum her anımda, vazgeçilmezimsin adeta. Sen yokken geçmiyor zaman, cigaramda vermez duman, sayemde oldum bak pişman. Kapanmaz açtığın yaran, beni sevdiğinde yalan, içimde oluşturdun isyan. Ayrılık zamansız geldi, sanki aldı benliğimi, kaybettim bir anda her şeyi. Bu sevginin nedenini düşünmedim, sebebini anlatamadım etkisini. Her gece şişe dibinde, sahilde ve köşelerde demlenirim kardeşlerimle. Kafamda güzelleşince seni düşünürüm yine, sonra gülerim kaderime. Seni ilk öptüğüm yerde oturdum orada öylece, ağlıyorum yine sessizce. Üşüyorum zannedersem ellerin yok ellerimde, bu ızdırabın nedenine. Bak serseri şimdi sensiz duvarları yumrukluyor, kollarına paça atıyor. Hayatın tiyatrosunda başrolü canlandırıyor, yine isyanları oynuyor. Söylesene ey vefasız, bu hayat sensiz anlamsız, sevmedim mi seni çıkarsız. Sokaklar soğuk ve ıssız, geçmiyor günler vodkasız, bak serserin şimdi yapyalnız. Lay la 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 lay lay, harbiden de kolpasın hayat. Lay la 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 lay lay, harbiden de kolpasın hayat.